Konsolosluk mahkemeleri. Adaletin ikiye bölündüğü günler. Osmanlı'nın son yüzyıllarında adalet artık tek bir elden dağıtılmıyordu. Yabancı tüccarlar ve azınlıklar kendi devletlerinin konsolosluk mahkemelerinde yargılanıyor, Osmanlı kanunları sadece yerlilere uygulanıyordu. Bu sistem kapitülasyonların doğrudan bir sonucuydu. Zamanla sadece yabancılar değil, beratlı gayrimüslimler de bu mahkemelerin koruması altına girdi. Bir Avrupalı devletten berat alan Osmanlı vatandaşı artık yerli yargıdan muaftı. Bu durum aynı toprakta yaşayan iki vatandaşın bile farklı adalet düzenine tabi olması anlamına geliyordu. Bir Müslüman tacir borcunu tahsil etmek için mahkemeye başvurduğunda karşısındaki beratlı ya da yabancı tüccar Osmanlı mahkemesine değil kendi konsolosluğuna gidiyordu. Delil yetersizliği bahanesiyle davalar düşüyor, mahkeme karar veremiyordu. Bazı konsolosluk mahkemelerinde Osmanlı'nın kanıtları tarafsız sayılmıyor, Türk tanıklarının sözleri yabancıya karşı yeterli delil kabul edilmiyordu. Bu durum halkın gözünde adalete olan güveni sarstı. Kadı mahkemeleri halkın, konsolosluk mahkemeleri ayrıcalıklı azınlıkların mekanı haline geldi. Bir ülkede iki adalet olmaz deniliyordu artık ve bu söz bir isyana dönüşüyordu. bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı hükümeti kapitülasyonları tek taraflı kaldırdığını duyurdu. Ancak yabancı devletler bu kararı tanımadı. Mahkemeler varlıklarını sürdürdü. Gerçek kurtuluş bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Antlaşması ile geldi. Antlaşmanın yirmi sekizinci maddesiyle kapitülasyonlar kesin biçimde kaldırıldı. Konsolosluk mahkemeleri tarihe karıştı. Türk yargısı tam egemenliğine kavuştu.